Merhabalar Tevfik Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizleri tanıyarak başlamak istiyorum. Sayın Tevfik Özey kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Tabii ki efendim. Tevfik Özey bin dokuz yüz yetmiş üç Kars Sarıkamış doğumludur. bin dokuz yüz doksan yılından iki bin on beş yılına kadar Bursa'da çeşitli firmaların bünyesinde idareci ve e, pozisyonda iş yapmıştır. iki bin on beşten iki bin on sekize kadar kendi sektöründe faaliyet göstererek e, devam etmektedir.
Şimdi yirmi beş yılın tecrübesi ve yirmi beş yıl sonra üç yıllık da işletmeci çalışmalarımız ve işletmeci olarak sıfatımızla özellikle bölgede hizmet vermekteyiz. Ben burada verilen hizmetlere yine değinmeden önce biraz konumdan söz etmek istiyorum değerli izleyicilerimize. Bildiğim kadarıyla iki noktada hizmetimiz var. Bir imalat bölümümüz, bir de teşhir ve reyonumuz var ki gelen misafirlerimizi burada da ağırlayabiliyoruz.
Evet. Evet efendim. Evet.
Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmektesiniz?
üç bin metrekarelik bir alanımız vardır. otuz iki tane çalışanımız vardır.
otuz iki profesyonel, uzun yıllar bu sektörde çalışan bir kadroya sahibiz.
Evet efendim. İmalat.
üç bin metrekarelikte bir alanda hizmet yürütmekteyiz.
Evet efendim. Evet efendim.
Şimdi öncelikle değerli izleyicilerimize gelen talepler doğrultusunda burada verilen hizmetleri biraz açalım isterseniz sevgili izleyicilerimize. Çünkü sadece siz kapı ve pencere sistemleriyle hizmet vermiyorsunuz. Doruk firması gelen misafirlerine hangi hizmet ve hangi ürünleri sunar?
P V C doğramanın haricinde alüminyum vitrin doğrama, cam balkon ve küpeşte işlerinde hizmet vermektedir.
Bu tür taleplerin tamamına cevap verebiliyorsunuz. Bu bireysel talepler doğrultusunda ailelerin konutları, evleri, iş yerleri, ofisleri olabileceği gibi toplu konutlar ya da gelen talepler doğrultusunda büyük işlerin, ihalelerin de özellikle yapılabileceğini buradan değerli müşterilerimize aktarmış olalım.
Evet efendim. Evet.
Şimdi gelen taleplere baktığımızda, müşterilerimize baktığımızda nerelerden gelmekte? Sadece Nilüfer'le sınırlı mı efendim müşteri potansiyeliniz?
Bizim Bursa içerisi ilçeleri, Bursa dışındaki Yalova, Balıkesir bu şekilde e, faaliyet göstermek.
Şimdi sektörün en iyilerinden birisiniz dedik. Ancak evet doğrudur, en iyiyiz ama yalnız değiliz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden biliyorsunuz farklı firmalar da var. Özellikle değerli müşterilerinizin ısrarla sizleri tercih etme sebebi nedir? Siz diğerlerinden ayıran en önemli özellikler nelerdir efendim?
En önemli özelliklerinden bir tanesi ürünümüzün kaliteli, sağlam olması, haricinde profesyonel ekibimizin olması ve işçiliğimizde kusursuz bir şekilde otomatik C N C makinalarda müşterilerimize sunum yapmaktayız.
Şimdi öncelikle tabii ki ürün kalitesi çok çok önemli. Ancak bu kaliteyi çok kaliteli bir ortamda hazırlamak gerekiyor ki bu da teknolojiyi yakından takip eden, özellikle sistem olarak baktığımızda son derece donanımlı bir atölyeden geçmekte.
Evet efendim.
Yine bunları kullanan son derece profesyonel kadromuz, taahhütleri zamanında yerine getiren, verdikleri hizmetin ve ürünün arkasında duran bir işletme olmanı siz diğerlerinden ayıran en önemli özellikler diyebiliriz.
Evet, doğrudur.
Şimdi dediğim gibi sektörde bugün en iyi firmalardan birisiniz. Biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Önümüzdeki yıllarda e, kısmet olursa inşaat sektöründe Yatırım yapmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda sektörümüzü ekip ekipman sayısı olarak daha da ileriye teknoloji olarak da baktığımız zaman da bir üst seviyeye daha çıkarmayı düşünüyoruz.
Efendim bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara ben tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.